Ferideciğim, tembel tenekem, uyan artık. Merinos'um, hadi kalk kalk. Kahvaltı hazırladım sana kendi el cihazımla. Bak, uyku mahmuruysan içeriye geleyim seni ayıltayım.
Hazırım, hazırım.
O ne lan? Hayda, dışarıda mı yiyelim diyorsun? O kadar hazırlık yaptım.
Ahmet bugün alçıyı çıkarttırmaya gidecektik ya. Hadi geç kaldık, hadi.
Ha, sen alçıyı çıkarttıracaksın değil mi? Yakışıyordu ya. Dursaydın sezon sonuna kadar.
Yok Ahmet, çıkartalım artık, çok sıkıldım ben. Kaşındırıyor da zaten.
Hmm, iyileştin de yani. Kendi evine de gidersin.
Giderim tabii.
İyileştin mi? Ha? Emin misin iyileştiğinden? Ağrınsızın yok değil mi? Sonra gelip bana Ahmet alçıyı erken çıkardık. Beş ay daha sendeyim deme ha.
Tamam, demem Ahmet.
<laughs> Diyeceksen de de ne yapalım ya, hastamız var bakacağız yani. İlkesel bir sorun yok bence. Kaderimse çekerim.
E senin işin varsa bir taksi çağır bana, ben tek de giderim.
Yok yok. <laughs> Bir dişimi fırçalayayım hemen şey yaparız çıkarız. Ee, iki lokma bir şey atıştırsan. Tokasını kokladığım.
Çek.
Allah'ını seversen bak bir dur diyorum sana, bir bekle bir dur ya.
Ya Ahmet geldik, Allah aşkına şuraya girip şu alçıyı çıkartabilir miyiz? Çok sıkıldım ya.
Arkadaş ne alçıymış ya. Sıkılmış da sıkılmış, sıkılmış da sıkılmış ya. Bana bak, sen yoksa benden mi sıkıldın? Benden mi kurtulmaya çalışıyorsun yoksa sen?
Ahmet niye senden sıkılayım ben? Alçıdan sıkıldım. Hadi lütfen ne olur girelim şuraya da çıkartalım şunu ya.
Şurada bir atmosfer yaratmaya çalışıyorum Feride. Allah Allah bir dinle ya. Sonra istersen ben kendi elimle çıkaracağım senin alçını.
Efendim Ahmet.
Ya bir şey diyecektim. Ya bir dinle.
Ya dinliyorum.
Ben onu zaman kazanmak için şey ettim.
Ahmet, her şey için çok teşekkür ederim. Çok güzeldi her şey. Ama benim artık şu alçıdan kurtulup evime gidip ufak ufak hazırlanmaya başlamam lazım. Gitmeye.
Heh işte ben de onu diyecektim. Ondan bahsediyorum ben de sana. Hastalık hastalık var diyecektim. Unutma bu gitme işlerini diyecektim. Sonra iki ayağını bir pabuca sokamazsın diyecektim. Demese miydim? Senin için uğraşıyorum burada. Allah Allah ya! Tamam hadi git. Gir hallet o zaman işini. Çıkar alçını malçını gel. Rahat rahat kurtulalım. Efendim kusura bakmayın biraz.
Geliyorum.
Oo Ferideciğim. Servis günü ha? Nasılsın canım?
Sen şunu bir çıkar, çok daha iyi olacağım Barış.
Çıkartırız, çıkartırız. <clears throat> Ee, beyefendi kim?
Ahmet Kural arkadaşım.
Merhaba.
Ahmet Kural. Oyuncu Ahmet Kural.
Ne kaldıysa geriye.
Göremiyoruz sizi ekranlarda. İşi bırakıp emlakçılığa başlamışsınız diye duydum. Eh ne diyelim, hayırlısı olsun.
Ne, emlakçılığa başladım. Boş ev buluyorum talep edenlere. İhtiyacın olursa ara doktor.
Eh, e, Ferideciğim hazırsan başlayalım mı?
Şimdiden ellerine sağlık. Çok kaşınıyor.
Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ee, ben Feride arkadaşıma söz verdim. İzin verirseniz alçıyı ben çıkartacağım. Ee, tabii müsaade ederseniz.
<laughs> Yok artık.
Ahmet lafın gelişiydi o.
Ben de laflar geldiği gibi gider Feride. Söz çıktı ağzımdan.
Daha önce yaptınız mı?
Ay daha önce yapmadım ama yedi sezon House izledim ortopedist arkadaşım. Sen bana malzemeyi getir, ben buraya alçıdan dört katlı bina dikerim. Hadi canım.
Ee, e, Feride.
Aman be kardeşim, doktor değil misiniz? Amma büyütüyorsunuz mesleğinizi ya. Şuraya ılık ılık suyu dökeceksin, yumuşatacaksın. Ondan sonra kat kat alçıları açacaksın. On yıl okumuşsun, su böreği yapmaktan öteye gidememişsin be adam. Nasıl bir doktorsun sen ya? Getir malzemeyi bana. Faruk Tınaz.
Yalnız Ahmet Bey, biz alçıyı öyle almıyoruz.
Nasıl alıyorsunuz kardeşim? Allah Allah. Demek ki her yiğidin bir alçı alma çeşidi var.
Burunla alıyoruz.
Ee alırız. <laughs> Allah Allah. Nereye konuyor buna su?
Su mu?
Bu ne ki ya? Acil yakın mı?
Yakın yakın.
Tamam, beni acilden alırsınız. Tut yavrum. Avradını sikeyim.
Ahmet.
Buradan.
Ben buradan Ahmet.
E otopark burada.
Ahmet ben bir taksiye bineyim. Daha fazla zahmet vermeyeyim sana.
Saçmalama ne zahmeti. Hadi eve bırakayım ben seni.
Görüşürüz kanka. Ahmet, her şey için çok teşekkür ederim gerçekten.
Ne kadar tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar